Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Songül Kadit. Bugün sizlere yelpaze patates ve yanında mantar sote tarifi ile geldim. Patateslerimi yıkadım. Bıçak yardımıyla dilim dilim kesiyorum. Patateslerin tabanını kesmemeye dikkat edelim. Ben bu tarifte böyle küçük patateslerden kullandım. Siz eğer yoksa normal patatesle de yapabilirsiniz. Diğer patatesleri de aynı şekilde kesiyorum. Sos için üç yemek kaşığı zeytinyağı içerisine bir çay kaşığı kırmızı toz biber, biraz karabiber, bir çay kaşığı kadar tuz, biraz da kekik atıp karıştırıyorum. Patateslerimi fırın torbası içerisinde pişireceğim. Öncelikle patateslerin üzerine fırça yardımıyla hazırlamış olduğum sosu sürüyorum ve sırayla torbamın içerisine yerleştiriyorum. Tüm patatesleri yerleştirdikten sonra torbanın ağzını sıkıca kapatıyorum. Kürdan ile üzerinde delikler açıp önceden ısıttığım iki yüz derece fırında otuz dakika pişiriyorum. Patatesleri fırına attıktan sonra mantar sote için malzemeleri hazırlıyorum. Öncelikle mantarlarımı doğradım. Şimdi kapya biberlerimi de doğrayacağım. Daha sonra tavamın içerisine bir miktar zeytinyağı alacağım. Yağ ısındıktan sonra içerisine mantarlarımı ekleyeceğim ve karıştırarak kavuracağım.
Mantarları güzelce kavurduktan sonra kapya biberleri ekliyorum ve karıştırıp tavanın kapağını kapatıyorum. Dilerseniz içerisine yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Benim evde olmadığı için eklemedim. Gayet o da yakışır, güzel olur. Şimdi karıştıracağım ve güzelce kapağını kapatacağım. Mantar ve biber birlikte biraz kavrulduktan sonra tuz ve karabiberi ekleyip altını kapatıyorum. Patateslerimiz de pişti. Şimdi servis yapabiliriz. Dilerseniz patatesin üzerine böyle kaşar rendeleyip tekrar fırına verebilirsiniz. Öyle de güzel olur. Ben evdeki malzemelerle bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.